Hakem iki kaleciden de onay aldı. Santra vuruşuyla maç yapabilecek mi? Burakan biraz daha yakın. Burakan topu çok iyi bir şekilde önüne aldı. Hızlı bir şekilde takımını atağa çıkardı Burakan. Baktı kaleye. Çok sert bir şut son anda kaleci. Şimdi Yusuf'un şutu bir kez daha sert. Kulak bir kez daha Mehmet. Yusuf atladı Burakan'a bir kez daha Yusuf. Şimdi Burakan çok iyi anlaştılar derken Nihat girdi araya. Nihat topla çıktı, baktı kaleye Nihat. Nihat vurdu, kaleci Alp'te kaldı. Çağlar çıkarttı Nihat'a. Nihat sıyrılmak istedi. Şimdi pas başarılı. Şimdi İbrahim'in şutu son anda çizgide müdahale Fatih. Oyunu Onur. Seferden sıyrıldı Onur. Yarı alanında driplingle geçti. Bir an son anda araya girdi. Burakan'ın önünde kaldı. Burakan ve gol geldi. Uzun bir top Onur'da kaldı. Onur çok hızlı bir isim Onur. Sağ tarafta Burakan'a. Burakan direkt kaleyi düşündü. İyi bir şut çıkarabilirdi Serdar. Şimdi Yusuf. Yarı alanı topla geçti Yusuf. Sağ tarafta bir boşluk Burakan'a. Burakan en arkaya çevirdi Onur'dan önce. Barış'ın. Hepsiburada takımının genç kalecisi Efecan Rençber. 37 numarası formasıyla o da sahada. Burakan kaleye baktı direkt. Burakan'ın şutu. Serhat çok dik. Mehmet sol tarafta Onur oynadı. Şimdi Burakan çekti topu, sıyrıldı. Umut oynadı bu kez. Umut yarı alanı topla geçti. Baktı kaleye Umut. Sert bir şut Serhat. Seken. Ahsen. Burakan çekti topu. Onur oynadı tekrar. Onur sağ tarafta Umut müsait. Umut baktı kaleye. Kontrol iyi değildi. Ahsen vurdu Serhat ve gol geldi.